Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Galatasaray transfer gündemiyle karşınızdayız. Biliyorsunuz yarı dönem geliyor artık, ligin yarısı geliyor ve transfer dönemi tekrardan başlayacak. Bundan dolayı biz de yavaş yavaş transfer haberlerine başlıyoruz. Çünkü gündeme transfer bombaları düşmeye başlıyor. Biliyorsunuz yaz transfer döneminde de bütün transfer haberlerini ilk veren, en hızlı vermeye çalışan kanallardan bir tanesi Bal Gibi Futbol'du. Ara transfer döneminde de özellikle Galatasaray transfer haberlerini en hızlı verecek olan kanalda yine Bal Gibi Futbol olacak. Bundan dolayı like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi hemen ilk transfer haberimize geçmek istiyorum. Galatasaray'ın kanayan yarası olan, 2 yıldır özellikle kanayan yarası olan ve buna birçok transfer yapılmasına rağmen önüne geçilemeyen sol bek transferi arkadaşlar. Orada biliyorsunuz Angelino alındı. Geçen sene Kazımcan alındı. Kazımcan sakatlıklardan kurtulamadı. Sakatlıklardan kurtulsa bile oynayacak fiziksel gücü olmadı. Fiziksel gücünü bir türlü yerine getiremedi. Galatasaray taraftarı çok umutla bekledi ancak şu anda umutlar Kazımcan'da kesilmiş durumda. Fenerbahçe maçında Arda Güler'i sahadan silmişti. O maçın dışında bir verimli geçen bir maçın olduğunu hatırlamıyoruz. Bundan dolayı oraya Angelino alınmıştı. Angelino Avrupa'da, özellikle Bundesliga'da hem yaptığı asistlerle hem de attığı gollerle gerçekten çok üstün oynayan bir oyuncuydu. Ancak hem Hoffenheim'da hem Leipzig'te iyi oynamasına rağmen Galatasaray'da dikiş tutturamadı. Orada hiçbir gole katkı edemedi neredeyse. Sadece Avrupa Ligi'nde attığı golle hatırlıyoruz Angelino'yu. Onun dışında iyi kestiği ortaların olmadığını, kestiği ortaların başarısız olduğunu, biz Icardi'ye çok fazla asist yapar diyorduk ancak bu ikilinin herhangi bir gole katkısının olmadığını gördük. Angelino netice olarak Galatasaray'da tutmadı arkadaşlar. Galatasaray taraftarı ne kadar kişiliğini, karakterini, efendiliğini sevse bile şu anda Angelino'nun gitmesi taraftarı. Hatta Angelino şu anda Galatasaray'da forma şansı da bulamıyor. Bunun sebebi 25 maç olduğu zaman, forma şansı giydiği zaman 6 milyon euroluk zorunlu satın alma opsiyonu devreye girecek. Bu devreye girmesin diye Galatasaray şu anda Angelino'ya forma şansı vermiyor. Şimdi Galatasaray peki bu bölgede nasıl bir isim düşünüyor? Galatasaray Sacha Boey gibi bir profil düşünüyor. Uygun fiyatlı getirelim, genç olsun, biz kendimiz parlatalım. Çünkü şu anda Sacha Boey ligin en pahalı oyuncusu, Galatasaray takımının da en pahalı oyuncusu. Aynı zamanda Galatasaray'ın en fazla bonservis beklediği oyunculardan birisi. Belki de yaz transfer döneminde rekor bir bedelle, Türk tarihinin rekor bir bedeliyle transfer edeceği bir oyuncu. Aynı şekilde bir oyuncu istiyor Galatasaray. Bunun için de gözler Polonya'ya çevrildi arkadaşlar. Szymański'nin milli takımdan arkadaşı. Szymański biliyorsunuz Türkiye'de tuttu. Gerçekten çok fazla seviliyor. Karakteri düzgün. Zaten Polonyalı oyuncularda çok fazla sıkıntı yaşamadı bugüne kadar Türk ekipleri. Ancak Polonya'dan çok fazla yıldız oyuncu çıkmıyor. Bugünlerde Polonya biraz revaçta diyebiliriz. Polonya ekibinin çıkarttığı yıldız oyuncular gerçekten iştah kabartıyor ve Türk takımları da bunlara yönelmiş durumda. Galatasaray Szymański'yi elinden kaçırmıştı. Şimdi sol bek transferinde bu transferi bitirmek istiyor ve elinden kaçırmak istemiyor. Peki kim bu isim? Bartlomiej Wdowik, 23 yaşındaki sol bek, 1.84 boyunda. Angelino'nun boyundan sıkıntı yaşıyordu Galatasaray çünkü Mertens'in boyu kısa, Torreira'nın boyu kısa. Bir de Angelino eklenince Galatasaray'ın takım boyu çok kısalmıştı. Bartlomiej Wdowik 1.84 boyunda olduğu için aslında tam ideal bir bek boyutunda olduğunu görüyoruz. Bu şekilde de hava topu mücadelelerinde Galatasaray'a artı katacak bir oyuncu. Peki Bartlomiej Wdowik bu sezon ne yaptı? Hemen ona bakalım şimdiye kadar. Muazzam bir istatistik gösterdiğini söyleyebiliriz. Toplamda 22 maça çıktı bu sezon ve 9 gol 3 asist ile oynadı. Yani 22 maçta 12 gole etki etti direkt. Duran toplarda çok etkili. Köşe vuruşlarında, serbest vuruşlarda çok etkili. Hatta duran toplardan çok fazla golü var bu sezon. Aynı zamanda penaltıları da kullanan oyuncu. Bu sezon Jagiellonia takımında gerçekten takımın en gözde isimlerinden bir tanesi olmayı başardı ve tüm duran toplar, tüm penaltılar tamamen Wdowik'e emanet edilmiş durumda. Wdowik de bunları çok iyi kullanarak hepsini gole çevirdi neredeyse ve bu sezon oynadığı 22 maçın hepsinde ilk 11 olarak sahaya çıktı. Henüz 23 yaşında bir oyuncu. Peki gelelim bu oyuncunun profiline. Hangi yönleri iyi, hangi yönlerinde biraz eksi de bunu sizlerle konuşmak istiyorum. Tabii ki Polonya'nın girip Jagiellonia takımının tüm maçlarını izleme gibi bir şansımız olmadı. Ancak bu isim gündeme düştükten sonra bir araştırma neticesinde bu oyuncunun eksi ve artı yönlerini ortaya çıkarttık. Artı yönleri arkadaşlar, ofansa verdiği katkı çok fazla. Gerçekten ayağını çok hakim, sol ayağını çok iyi kullanabilen bir oyuncu. Her iki ayağını da kullanabiliyor ancak sol ayağını daha iyi kullandığını görüyoruz. Uzaktan şutları çok etkili. Duran toplarda, frikiklerde uzaktan kaleyi bulan isabetli şutları var ve bunların da çoğu gol oluyor arkadaşlar. Galatasaray'ın şu an biliyorsunuz Hakim Ziyech'ten başka duran top kullanabilecek bir oyuncusu yok. Galatasaray bu noktada da o bölgeye bir oyuncu daha eklemiş olacak. Bununla ilgili en büyük artısı bu aslında, hem ofansa verdiği katkı hem duran toplardaki etkinliği. Aynı zamanda pozisyon alma bilgisi çok yüksek arkadaşlar. İleri gittiği kadar geri gelen de bir oyuncu. Angelino'daki sıkıntı ileri gittiği zaman geri gelememesiydi. Ancak Wdowik de ileri gittiği kadar geride de nasıl pozisyon alması gerektiğini iyi bildiği için Galatasaray'ın geride pozisyon verme sayısını da azaltacaktır. Aynı Sacha Boey gibi dinamik bir oyuncu arkadaşlar. Sol tarafı otoban yapan bir oyuncu. Gidip gelmekten usanmayan, gittiği zaman rahatlıkla tekrardan defansa dönebilen bir oyuncu. Aynı zamanda 23 yaşında Polonya milli takımında da şu anda bir maçta görev aldı ve şu anda aktif olarak Polonya'nın A milli takımında da yer alıyor. Szymański'nin ve Grosicki'nin takım arkadaşı arkadaşlar. Avrupa'nın göz bebeği diyebiliriz. Peki eksi yönleri nedir? Eksi yönlerinin en önemli özelliği vücut yapısının biraz dirençsiz olması, aynı Szymański gibi. Szymański de biraz çelimsiz biliyorsunuz. Kas yapısı çok az. Boey de ilk geldiğinde Galatasaray'a çok çelimsizdi. Kas yapısı azdı. Ancak şu anda Boey'in kendini çok geliştirdiğini görüyoruz. Wdowik'in de şu anda kas yapısının yetersiz olduğunu, seviyesinin altında bir vücudu olduğunu söyleyebiliriz. Peki teklife gelelim. Galatasaray Wdowik için ne yapıyor, ne istiyor, nasıl bir transfer Çabalıyor. Galatasaray direkt bonservisiyle alma taraftarı Wdowik'i arkadaşlar. Ancak şu anda Jagiellonia bonservisiyle bırakmak için çok yüksek bir bonservis bedeli istiyor. 10 milyon euronun altına inmeyi düşünmüyor. Galatasaray'ın şu anda sol bek için, genç bir sol bek için vereceği fiyat 4-5 milyon euro aralığında. Ancak Jagiellonia 10 milyon euro istiyor çünkü şu anda Jagiellonia'nın en iyi oyuncusu. Bundan dolayı uygun bir fiyata bırakmak istemiyor. Galatasaray 4-5 milyon euroya bitirme çabası içerisinde. Bu transferde Galatasaray eğer gaza basıp gerçekten istekli olursa 5 milyon ile 10 milyonun ortasında bir rakamda Galatasaray Wdowik'i kadrosuna katabilir. Şu anda en ciddi istenilen oyuncu Wdowik arkadaşlar. Birinci sırada Wdowik'in olduğunu söyleyebiliriz. İki tane daha yedek oyuncu var. Yani B ve C planı var. Galatasaray A planında Wdowik'ten istediğini alamazsa o zaman B ve C'ye geçilecek. Onları da kanalımda 1-2 güne yayınlayacağım. Her gün bir transfer haberi, gündemdeki transfer haberlerini yayınlayacağım. Gündemde olmayan yalan ve uydurma haberler kanalımızda olmayacak arkadaşlar. Gerçekten gündeme düşen, yabancı basına düşen ve ciddi olan konuları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bizi takip etmeye devam edin. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik kendinize çok iyi bakın.
Şevres'in sunduğu Bal Gibi Futbol yayını sona erdi.